Evet, herkese merhaba Yıldızlar Sınıfı. Yeni bir haftaya başladık. Evet, bugün sizinle beraber ne hakkında konuşacağız? Çevre kirliliği, yani çevremizi koruma haftası bu hafta. Çevre kirliliği nedir? Görseldeki canlıları inceleyelim. Balık ne taşıyor olabilir? Sizce balık ne taşıyor olabilir? Kuş neden üzgün olabilir? Evet, ne var burada? <gasps> Kuş çok üzülmüş. Acaba neden üzgün? Yalın neden ağzını kapatmış olabilir? Düşünüp söyleyelim ve bulutların içine ne yapalım? Çizelim. Evet, gördüğünüz gibi ne yapmış? Balık bir şey taşıyormuş. Kuş çok üzgünmüş. Yalın da ağzını neden kapatmış olabilir? Evet, bunları düşünüyoruz ve burada neler var? Bulutlar var. O bulutların içine çizmeye çalışıyoruz. Evet, bakalım. Aynı resim burada da var galiba. Önceki sayfadaki çizdiğimiz resimler neler? Evet, onları annemize babamıza anlatalım. Çizdiğiniz resimlerle görseldeki resimler arasında bağlantı var mı? Söyleyelim. Çevre kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz? Sohbet edelim. Evet, çevre kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz çocuklar? Doğayı kirletmeyiz değil mi? Yere çöp atanları uyarmalıyız. Denize çöp atanları uyarmalıyız. Evet, bu konuda aşırı duyarlı olmalıyız. Eğer sürekli etrafımıza çöp atarsak, denizlerimizi, doğamızı kirletirsek ne yapar? Bir süre sonra bütün çevremiz kirlenir. Nefes almakta bile güçlük çekeriz değil mi? Evet, bakın bu resimde neler olmuş? Balık elinde bir çöp yığını var, onu taşıyor. Evet, yalının neyi var? Temiz hava almakta güçlük çekiyor. Kuş da ne yapmış? Ağaç kesildiği için çok üzgünmüş değil mi? Evet. Evet, bu resimde neler var? Kuş neden üzgün olduğunu göstermiş bize. Balık çöpleri nasıl taşıdığı için üzgün olduğunu göstermiş. Diğer yaptığınız resimlerle bağlantısı var mı? Evet, bu konu hakkında sohbet edelim. Evet.